Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki çarpı iki nasıl yapılır onu göstereceğim. Siz de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. İsterseniz videomuza geçelim ama ilk olarak karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, karıştırıp geldim. İlk başta beyazlarda bir üst oluşturacaksınız. Bakalım hangi yer daha kolayınıza gelirse. Mesela burada bir tane varmış. Bunun devamını getirelim. Beyaz. Beyaz illa olacak. E, beyaz, yeşil, kırmızının yanına kırmızı, kırmızı beyaz gider. Kırmızı buradaysa kırmızı da buraya gelecektir. Altımızı alıyoruz. Altımızı alacağız. O rengi şu şekil. Boş kalan yere. Diyelim şurada. O renk burada diye ayarladım. Gene aynı algoritmayı kullanacağız. Ama şu kısımda olsun. Şu kısımlar içerisinde. Şuralar ve şuralar. Neyse, şu algoritmayı uyguluyoruz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Oturdum, hayır. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bakalım başkası oturdu. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Benim gibi birkaç denemede olabilir. Şimdi baktım, şu üstü yaptım. Mavi dediğine göre şuraya şu mavi gider. Şu mavi şuraya oturtacağız. Aynı algoritma. Gördüğünüz gibi aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Oturtana kadar bu algoritmayı yapıyoruz. Yukarı, sağ. Evet, oturttu. Evet, bunu da altımıza aldık. Ben altımız değil de şurada da durabilir dediğim gibi. Baktım oluyor mu? Evet, oluyor. Bunu da yapalım. Aşağı, sol, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Baktım bütün hepsi oldu mu? Oldu. Şimdi işin biraz daha zor kısmına geldik. Size şimdi sıra sıra göstereceğim. Diyelim böyle bir çizgi geldi. Böyle, böyle bir çizgide bu çizgiyi şuraya alıyoruz kendimize göre. Çoğu gelen şeyi göstereceğim. İlk bunu gösteriyorum. Aynı tekniği kullanacaksınız ama hepsinde yerler farklı olacak. Yukarı, sola, aşağı, sola, yukarı, sola, sola, aşağı yapıyoruz. Bir de boş var. Şimdi tamam. Bir de size boşu göstereyim. Boş da şu şekil. Aşağı, sola, Ay işte yukarı, sola, aşağı, sola, yukarı, sola, sola, aşağı. Böyle böyle yapacaksınız. Aşağı, ay yukarı, sola, aşağı, sola, yukarı, sola, sola, aşağı. Mesela böyle bir hamlede ne yapacaksınız? Bunu göstermek için yapmıştım bir de. Bu noktayı şu şekil alıyoruz. Şuraya alıyoruz. Yukarı, sola, aşağı, sola, yukarı, sola, sola, aşağı. Mesela bir daha geldi. Aynı şekil aynı yere alıyoruz. Yukarı, sola, aşağı, sola, yukarı, sola, sola, aşağı. Ve oldu. Bu şekil bütün hepsini göstermiş. Göstermediğim varsa başka bir videoma yazabilirsiniz. Diyeceğim de başka videomlarda da yorum açık mı bilmiyorum. Neyse. Ee, burada şöyle bir şey yapacaksınız. Bakacaksınız. Ee, oturmuş bir renk var mı? Varsa onu oturmuş rengiyle aynı yere getireceksiniz şu şekilde. Ama oturmuş renk yoksa rastgele bir yer yapabilirsiniz. Oturmuşsa şunu yapın. Beyaz altta. Kır, kır, altta kırmızı altta. Beyaz burada. Şunu yapıyoruz. Aşağı, sola, aşağı, sola iki kere, yukarı, sağ, aşağı, sola iki kere ve yukarı iki kere. Ee, bir de şey hali var bunun, bekleyin. Arkadaşlar bende şu an olmuş ama gene size göstereyim. Diyelim bak burada olmamış hayal ediyoruz. Diyelim burada yok bu sizde. Yani olmama şansı da var. Gene beyazdan yapıyoruz ama olmamış gibi yapıyoruz. Yani rastgele bir yerden yaptığımız için bunu iki kere tekrarlayacağız. Aynı algoritmayı gene yazarım. Şimdi de böyle bir yer karşımıza çıkacak. Şimdi illa bir renk olması lazım. Rengimizi yaptık. Bu rengimiz şu aşağıda duracak. Beyaza doğru aynı şeyi yapıyoruz. Şu şekil. Dur. Ha tamam. Ve küpümüz bitti. Arkadaşlar bunun videosunu çekmiştim. Bunun videosunu az önce çektim. Bunun yapımını çektim. Bir diğer yapım videosunda da üç çarpı üçü çekeceğim. Ondan sonra iki çarpı iki çarpı üç. Ondan sonra da dört çarpı dördü çekeceğim.
Ee, bu küpü do yani ben çözebiliyorum ama zor çözüyorum. O yüzden bunu ben de atamam videosunu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay. Başka videolar için kanalıma bakabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hedefimiz bin abone. bin abone olursak güzel bir canlı yayın açacağız. Canlı yayında bütün her şeyi konuşacağız. Bütün küpleri çözeceğiz. Bu şekilde. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.